Merhaba arkadaşlar, umarım sesim geliyordur. Farklı bir uygulama kullanıyorum. Ee, bir önceki videomda Ultra Titan Sawblade nasıl alınır diye video çekmiştim. Yani şunu. Şimdi sizler için o kadar ee, kastım ve onu aldım. Bakın açıldı. Çok yavaş diye uyarı vermişler. Evet arkadaşlar, görünümünü görünümü görünümü bu şekilde. İlk başta bunların ne işe yaradığına bakacağım. İyi. Çekirdek artık daha iyidir diye düşünüyorum. Aynen, çekirdek daha iyi yapılmış. El testeresi direkt bıçak olmuş artık. Arka testerelerden çok iyi. Şimdi bir envantere bakalım. Burada da bir şey yok. on dört bin canı var. Çok daha iyi görünüyor. Arkadaşlar şurada kulaklık var ama ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Şimdi bunun bu ultra zaten. Sanırım arkadaşlar artık yürürken de ezecek diye düşünüyorum. Arka testere şu an bende yanıt vermiyor. Ama ilk baştaki halini göstereceğim şimdi. Bir reset çekeyim. Ölünce de bu şekilde görünmesi birazcık komik. En aşağıya gidelim. Arkadaşlar ben Titan Boombox'u almıştım ama şimdi bir daha Robux istiyor. Neyse. Şimdi e, ultra olmadan önceki hali de bu. Bak el testeresi böyle. Çekirdek şu şekil. Çekirdek böyle. Arka testere de birazcık bekliyordu. Böyle. Zıplama da böyle. Yani ezme. Böyle de bir şey yok. Ee, eğer alacaksanız göstereyim diye dedim. Ee, ben şimdi bununla da birazcık kasacağım. Bir sonraki videomda e, Titan Timer'ı alacağım. Sonra bunların ikisinden biriyle de geliştirilmiş Titan Tesla adamı alacağım. Size her şeyi teker teker göstereceğim.
Ee, o zamana kadar ben birazcık kasacağım. Bunu almadan önce size göstereceğim. Alacağım, sonra bu videodaki yaptığım gibi yapacağım. Hadi şimdilik hoşça kalın.